Tam anlamıyla bir bayram coşkusu, coşkusu yaşayacağız burada. Çünkü Cumhuriyet tarihindeki iki büyük özlemden biriydi. Biri Ayasofya Kebir Camii'nin açılışı ki geçtiğimiz yılın Temmuz ayında yine bir cuma günü açıldı. Cemaatiyle buluştu seksen altı yıl sonra Ayasofya Camii ve Taksim Meydanı'ndaki cami özlemi. O da Islahat Fermanı'ndan bugüne kadar uzanan bir özlemdi ve bu özlem de bugün diniyor. Artık İstanbullular Taksim Meydanı'ndaki camisine kavuşuyor. Taksim tabii ki İstanbul için çok önemli simge yerlerden biri. Ancak maalesef burada bir cami yoktu ve burada her zaman bu eksiklik hissedildi. Islahat Fermanı'ndan bahsettim. Neden? Çünkü bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilen Islahat Fermanı'yla gayrimüslimlere bir takım ayrıcalıklar verilmişti ve hemen o fermanın akabinde buraya bir büyük kubbeli bir kilise inşa edilmişti. Ancak aynı görkemde bir cami burada yoktu ve bunun özlemi duyulmaya başlandı. İşte ilk o yıllarda ortaya çıktı Taksim Meydanı'na cami fikri. Çan sesleri vardı ama ezan sesi yoktu. Ve ardından tabii ki Cumhuriyet dönemi, tek partili dönemde adı bile anılmadı Taksim'e bir cami fikri ki Ayasofya Camii de müzeye dönüştürülmüştü. Bunu da biliyoruz tabii ki. E, defaatle de anlattık tabii ki Ayasofya Camii'nin açılışı sürecinde. E, ardından dediğimiz gibi bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz doksan dörtte yirmi yedi Mart yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı ve Taksim'e cami yapma sözü vermişti. İnşallah buranın temelini atmak bize nasip olur demişti ve o gün geldi. on yedi Şubat iki bin on yedide AK Parti hükümetine nasip oldu Taksim Camii'nin temel atılması ve o günden sonra hummalı çalışmalar başladı. Taksim Meydanı'ndaki cami günden güne yükseldi. Şerif Birkiye çizdi projeyi, mimarı Şerif Birkiye ve Türkiye'nin önemli inşaat firmalarından hayırsever bir e, aile buranın yapımını üstlendi. Tamamen masrafları karşıladı ve Taksim Camii bugün ortaya çıkmış oldu. İki minaresi var Taksim Camii'nin. İki şerefeli. Açıkçası e, külliyedeki e, Beştepe külliyedeki caminin bir benzeri olarak inşa edildi. on dokuzuncu yüzyıldaki Beyoğlu mimarisi de örnek alındı. Geleneksel ve modern motiflerin bir arada kullanıldığı bir cami diyebiliriz Taksim Camii için. E, açık kapalı toplam namaz kapasitesi dört bin kişi. Evet, aynı anda burada dört bin kişi namaz kılabilecek. Büyük bir özlemdi dediğimiz gibi. Çünkü burası gerçekten çok işlek bir yer. İstanbul'un göz bebeği noktalarından biri ve sadece İstiklal Caddesi'nin ortasında küçük bir Hüseyin Ağa Camii var. O da tabii ki hiçbir zaman cemaate yetmiyordu.
Burada şimdi artık Taksim Camii ile bu özlem son buluyor. Hem İstanbullular hem yerli yabancı turistler artık rahatlıkla, kolaylıkla ibadetlerini yapabilecek. Aynı zamanda bir kültür merkezi tabii Taksim Camii. Bunu da sözlerimize ekleyelim ve bir de tabii otopark işlevi de görecek zemin katında. Bu da buradaki önemli açıklardan biriydi. Onu da giderecek Taksim Camii. Herkese hayırlı olsun diyorum. Bayramımız kutlu olsun. Hayırlı cumalar dileğiyle sözü tekrar stüdyoya bırakıyorum.